Kafamda yüzlerce soru var. Onlarca sitem dolu cümle var.
Biliyorum.
Leyla ve Civan'ın kavuşma sahnesi hepimizi derinden etkiledi. Bu güçlü karakterli küçük kız çocuğu hepimizin yüreğine dokundu. Civan gerçekler karşısında bir yıkıma daha uğrasa da Leyla'yı kolayca affedecek. Asıl inanamadığı Nur ve onun kötülükleri olacak.
Babalık size şimdiden çok yakıştı. Yani böyle bir duruşunuz, tavırlarınız, bakışlarınız değişti gibi.
Nasıl yani?
Leyla oyunlarına kaldığı yerden devam ediyor ve radarına Mali'yi aldı. Yeni kuracağı hayat için Mali'yi heveslendiren Leyla istediğine kavuşuyor. Mali vicdanına yenik düşecek ve gelecek bölümde Civan'a tüm gerçekleri anlatacak.
Serap'la ilgili. Sonra bir şey oldu, unuttun sen onu. Ama şu anda yüz ifadenden anladığıma göre neyi kastettiğimi hatırladın.
Nur ise kocasını geri kazanmak için yine akıl almaz bir oyun kuruyor ve başarıya kısa süreli de olsa ulaşıyor. Tufan'ı oyuna getireceğini sanan Nur bu kez Tufo ve Serap'ı o kadar kolay harcayamayacak. Mali'nin tüm gerçekleri Civan'a anlatması ile yer yerinden oynayacak ve bu kez Nur tamamen evden kovulacak. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.